Gençler merhaba. Sizler için hazırladığım 10. sınıf 1. dönem 2. yazılı hazırlık 2. senaryoyla karşınızdayım. Hemen başlayalım. İlk sorumuz, birim kare düzlemi ile verilen sürtünmesiz ortamda X, Y cisimleri şekildeki gibi V ve 2V hızlarıyla yatay olarak atılıyor. X cismi M noktasına düştüğüne göre Y cismi hangi noktaya düşer açıklayınız. Hemen yatay atış yaptığını söyleyip öyle başladınız. Yatay atış hareketinde arkadaşlar H eşittir 1 bölü 2 GT kare, X eşittir V çarpı T bağıntılarımız geçerliydi. Hemen şöyle yan tarafa çizelim. İlk hızımız var. Şurası X, burası da H şeklinde bir açıklamaya yönelmeniz orada hani puan garantilemeniz için fayda sağlayabilir. M noktasında düştüğü söyleniliyordu bize. Şimdi şöyle bir bakalım. 1, 3 ve 5 şeklinde gitti. Yani H, 3H, 5H'ı birim kare düzleminden yakaladık. Lakin yatayda M noktasına gidiyorsa o da 1, 2, 3 birim oldu değil mi? Şöyle yörüngesini de çizmiş olacak olursak M noktasına düştüğü seninle paylaşılmıştı. Madem öyle X cismi için ne oldu? İşte 9H gittiğinden dolayı biz ne demiş olduk? 3T süre dedik. 3T sürede düşer dedik. 3 kademeyi gösterdiğimiz için. Sonra yatayda gittiği mesafe için de oralara da X dediğinizi kabul edin arkadaşlar. 3X kadarlık mesafeyi V hızıyla ne kadar sürede geçti? 3T'de. Yani X eşittir V çarpı T kalmış oldu mu? Evet. Şimdi Y cismi için bakacak olursak Y cismi H 3H olduğu için yazdım buraya Y cismi için 4H gitti. 2T sürede yere düşeceğini söyledin. 2T sürede Y'nin aldığı yol için ne diyelim? X, Y diyelim ona. 2V çarpı 2T olacak. Her VT X ise 2V çarpı 2T 4X olacaktır. 4X olacaksa ne oldu? Bizim sorumuzun cevabı Y cismi K noktasında arkadaşlar yere düşer. İkinci sorumuz. Eğik atışla ilgili. Hava direncinin önemsenmediği ortamda yerden eğik olarak K noktasından atılan cismin maksimum yükseklikteki hızı 6 metre bölü saniyedir. Cismin izlediği yörüngenin maksimum yüksekliği 16 metre olup cismin M noktasından 10 metre bölü saniyelik hızla geçtiğine göre M noktasının yerden yüksekliği kaç metredir? Şimdi H max bilgisine sahibiz. Şöyle yazalım. H max eşittir V O Y'nin karesi bölü 2G idi. İki tip hızımız vardı bizim atıldığı anda. Düşey ve yatay hızlar. Yatay hız hareket boyunca değişmeyecek. Çünkü yatayda cismi etki eden bir kuvvet yok. Düşeyde de ağırlık kuvvetinden dolayı aşağıdan yukarıya serbest düşme şeklinde bir atış hareketi yaptığını zaten söylersin. Yatay hız 6 metre bölü saniye. Hemen şurayı da söyleyebiliriz değil mi arkadaşlar? Orası ne kadar oldu o zaman? 6 metre bölü saniye. Şurası ne kadar olur? Orası da dik Üçgenimizi hemen çizecek olursak Pisagor'dan hani bir noktadaki hızın karesi arkadaşlar yatay hızın karesiyle o noktadaki düşey hızın kareleri toplamı olacağına göre şöyle yazdınız, 6 dedik yatay hızı. M noktasındaki hızı 10 metre bölü saniyeymiş. M noktasındaki düşey hızı o zaman o da G çarpı T'ye eşit olacak gerçi de. 6, 8 ne olur? Özel üçgenden 10 üçgeni olur. Şurası 8 oldu. O zaman L'den M'ye gelme süresi T, L, M eşittir. Ne geliyor? G yerine 10 yazdığınızda 0.8 saniye olarak bulduk deriz. Değil mi? Hmax formülüne girmeme hiç gerek kalmadı bence. Niçin? Şimdi L'den M'ye şu düştüğü mesafeyi bulsam. H max eksi arkadaşlar H L M desem bize buradaki o H'ı verecek değil mi? Yani 16 eksi şunu bir buluyor olmam lazım. H eşittir neydi? 1 bölü 2 GT kareye eşit değil miydi? Sonuçta L'den sonra yatay atış hareketi yapacak. Yatay atışta da düşeyde serbest düşme hareketi yapacaktı ya. O zaman H L M için 1 bölü 2 çarpı G yerine 10 yazdım. T yerine 0,8 yazacağım. Onun da karesi gelecek. 0,8'in karesi de 64 bölü 100 olur değil mi? Sadeleşti. Şununla şu sadeleşti. 32 bölü 10'dan 3,2 metre olarak bulmuş olduk onu da. O zaman soruda bizden istenilen H yüksekliği 16 eksi 3.2'den 12.8 metre olarak bulunmuş olur sevgili arkadaşlar. Devam ettim. Sürtünmesiz yatay bir yolda x eşittir 0 konumunda durmakta olan bir cisme uygulanan yatay net kuvvetin konuma bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Cisim üzerinde yapılan iş x konumunda W ise 3x konumunda kaç W'dur? Bu puan toplamak için şöyle yazdın. Fx grafiğinde grafiğin altında kalan alan bize yapılan işi verir bilgisini oraya yazdın. Bunu ister böyle sembolle yaz, ister cümle olarak yaz. Oradan puanını al. Şimdi x konumunda arkadaşlar yapılan iş şayet W ise fx kadarlık bir kare dikdörtgen ona ne dersen varsa şurası da W, şurası W bölü 2 olur değil mi? Burası da eksi W olmaz mı? 3x konumunda kaç W olur? O zaman arkadaşlar şöyle yazalım. 0 3x için tüm alanların toplamı dediniz. Şu ikisi birbirini götürdü. Ne kaldı? 1,5 W olarak bulmuş olduk. Cismin hızı 0x, x 2x aralıklarında nasıl değişmiştir? Şimdi başlangıçta ne yapıyordu? Duruyordu. Sen bir cismin üzerinde pozitif anlamda iş yapılırsa, pozitif iş yapılırsa bu cismin kinetik enerjisi ne olur? Artar. Yapılan iş negatifse, bir hızı varsa arkadaşlar o zaman da kinetik enerjisi ne olur? Azalır, yani yavaşlar. Madem öyle, hani kinetik enerji de direkt hızla alakalı olduğuna göre ne dediniz? 0x ve x 2x için hızlanır arkadaşlar. 2x 3x aralığındaysa ne yapar? Bizim cismimiz yavaşlar dediniz ve tam puanı aldınız. Devam ediyorum.
Doğrusal bir yolun x eşit 0 konumunda durgun halden lazım olabilir. Harekete geçen bir cisme ait kinetik enerji yol grafiği şekildeki gibidir. Cisme yolun 1 ve 2 bölümlerinde yola paralel uygulanan net kuvvetler F1 ve F2'nin F1 bölü F2 oranı kaçtır? Net kuvvetin yaptığı iş cismin kinetik enerjisindeki değişime eşittir. O da net kuvvetin yaptığı iş F çarpı X ise bizim grafiğe şöyle bir bakacak olursak neye karşı ne grafiği çizdik biz? Şöyle bir bakın lütfen. Kinetik enerji yol. Kinetik enerji yol. O zaman bu grafikteki eğime bak lütfen. Eğim neyi veriyor bu grafikte? Delta E kinetik bölü X'i veriyor. Şuradan fayda sağlayacak olursak bu oran da bize neyi verir? Net kuvveti verir. O zaman F1 arkadaşlar ve F2'yi biz direkt o eğimlerden bulabiliriz değil mi? Birinci aralıkta 40 bölü 10 mudur? İkinci aralıkta eğim o üçgenden bakıyorsun. Orada şaşırma. 120 eksi 40'tan şurası 80 geldi. Şurası da 5 geldi. Orası da 80 bölü 5 mi oldu o zaman? Şurada sadeleştirdik. 4, 80 bölü 5'ten 16, F1 bölü F2 oranımız 1 bölü 4 olarak bulunmuş oldu. Doğrusal bir yolda durgun halden uygulanan kuvvet etkisiyle harekete geçen bir cisme ait enerji zaman grafiği aşağıdaki gibidir. Cismin yolun bir zaman aralığında alınan kısmında uygulanan kuvvetle ortaya çıkardığı güç P olduğuna göre 2 ve 3 zaman aralıklarında alınan kısımlarında kaç P'dir? Şimdi bize arkadaşlar birinci zaman aralığında o uygulanan kuvvetin ortaya çıkardığı gücün P olduğu bilgisi verilmiş. Biz biliyoruz ki P eşittir W bölü T ya da delta E bölü T. Yani birim zamanda yapılan iş ya da birim zamanda harcanan enerji arkadaşlar. Şimdi doğrusal yolda durgun olan bir cisme arkadaşlar, ilk hızı sıfır olan bir cisme sen gidip kuvvet uyguluyorsan o kuvvet bir yol aldırıyordur ve o kuvvet kendi doğrultusunda yol aldırdığında iş yapmış olduğu için bizim cismimiz ne olur? Hız kazanır, değil mi? Hızı sahip olduğunda da onun kinetik enerjisi vardır. O zaman şöyle bakalım. Yolun birinci zaman aralığındaki enerji değişimini söylemeni istesem senden 0'dan 20'ye 20 joule dersin, değil mi? 2 ve 3 zaman aralıklarındaki kısımlar için ayrı ayrı bakalım. İkinci aralık için enerji değişimi. Lütfen dikkat et. Üçüncü aralık için enerji değişimlerini söyle. İkinci aralık için enerji değişimi 10 joule. Üçüncü aralık için enerji değişimi de ne oldu? 30'dan 60'a çıktığına göre 30 joule. Şimdi bu aralıklardaki güçler için konuşuyoruz. Bir referans bilgisi verilmiş sana. P1'in P olduğu söylenmiş. P2 isteniliyor. Bir de P3 isteniliyor senden P türünden ona göre. Referans bilgide bir yapalım. 20 bölü ne kadar zamanda? 5 saniyede, değil mi? Yani 4 watt bizim P dediğimiz değer olmuş oldu. İkinci zaman aralığı için 10 jüldü enerji değişimi ama kaç saniye? Şöyle bakar mısın? 5 saniyeden 15 saniyeye 10 saniye. O da 1 watt olduğuna göre 4'e P dersek 1'e P bölü 4 demez miyiz? Devam ettin. Üçüncü zaman aralığı arkadaşlar. Bundaysa 30 bölü yine 5 oldu. Yani 6 watt. Şöyle düşün. P 4 ise 2P bölü 2'dir. 6 3 tane 2 yani 3P bölü 2 kadardır. Orada bir orantı kurabilirsin zaten. Ve Hülya şekildeki gibi 37 derece açı yapacak biçimde sabit 10 Newton büyüklüğündeki kuvvetle durgun halden harekete geçirerek bavulunu çekmektedir. 36 metre yer değiştirmeyi 2 metre bölü saniye karelik ivme ile gerçekleştirdiğine göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Kuvvetin yatay ve düşey bileşenlerinin yer değiştirmeye bağlı grafiği. Sabit 10 Newton büyüklüğünde kuvvet uygulanmış arkadaşlar. Şurada puan almak için şu kuvvetin bileşenlerini nasıl ayırdığınızı gösterebilirsiniz. Yoksa 37, 53, 90 dik üçgeninden 37 karşılığının 6 olacağını direkt söylersin zaten. Ne olur burası? F çarpı kosinüs 37. Şurası da F çarpı ne oldu? Sinüs 37. Şimdi 10 çarpı kos 37 0,8'di ya, 8 Newton. Diğeri de ne oldu? 6 Newton. Yer değiştirmeye bağlı grafikler. Şimdi güzel, iyi, hoş da dedik. Yatayda yer değiştiriyorken düşeyde bizim kuvvetin herhangi bir yer değiştirmeye etkisi yok. O zaman yer değiştirmesi ne olmuş oluyor? 0 oluyor arkadaşlar. Kuvvet var ama yer değiştirme 0 oldu. Yataydaysa 8 Newton'luk bileşen cismimizi X yolu boyunca ne diyelim? Hareket ettiriyor. Şimdi o X yolu da ne kadar? 36 metre. O zaman şuraya da hemen bir 36 yazalım. Şu eksenlerin birim kısımlarına da Newton ve metreleri yazalım arkadaşlar. B'de sürtünmelerin ihmal edildiği sistemde F kuvvetinin yaptığı iş isteniliyor bizden. Şöyle devam edeyim. Evet. Şimdi F kuvvetinin yapmış olduğu iş için arkadaşlar F çarpı X dedik. Kuvvetimiz ne oldu? Şu grafiğin altında kalan alan da diyebilirsiniz. 8 çarpı 36 oldu. O zaman ne gelir buradan? 8 çarpı 30'dan 240, 6, 8, 48, 288 olarak bulmuş oluruz yaptığı işi. Hülya'nın gücü kaç watt'tır için bizim arkadaşlar P eşittir W bölü T'yi hesaplamamız lazım. Süre lazım bize. Hani W 8 çarpı 36 olarak bulundu. Sadeleştirmek kolay olsun diye 288 yazmadım. Şimdi C'nin devamı için şurada çözüm yapayım. Aşağıda biraz alanımı daraltmak istemiyorum. V0 çarpı T artı 1 bölü 2 A T kareydi arkadaşlar. Şimdi durmakta olan valizi çekmeye, bavulu çekmeye başlamıştı. Yer değiştirme 36, 1 bölü 2 çarpı ivmeyi de kaç vermişti sana soruda? 2. T kare dedin. Buradan T eşittir 6 saniye geldi. T'yi yerine yazdın. Sadeleştirdin. 48 watt olarak bulmuş olduk sorumuzun cevabını.
Ve nükleer santralin kalbinde atom çekirdeklerinin kontrollü bir şekilde parçalandığı reaktör yer alır. Bu süreç büyük miktarda ısı üretir ve bu ısı suyu kaynatarak buhar üretir. Elde edilen buhar ise türbinleri döndürerek elektrik jeneratörüne enerji aktarır. Yandaki şekilde bir nükleer reaktör şematik olarak verilmiştir. Şemadan yararlanarak jeneratör, türbin ve reaktör kısımlarındaki enerji biçimlerini yazınız. Jeneratör kısmında arkadaşlar ne oluyor? Mekanik enerji elektrik enerjisine dönüştürülmüş oluyor. Türbin kısmında o da santralin, reaktörün ne diyelim dönen kısmı buharla gelen o basınç türbin kısmında harekete yani mekanik enerjiye dönüştürülmüş oluyor. Reaktör kısmındaysa nükleer enerji ısı enerjisine dönüştürülüyor. O da şu tanklardaki suyu buharlaştırarak ilk başta bahsettiğim sürece sebep oluyor. Nükleer enerjinin kaynağı arkadaşlar nedir? Onun cevabını da verelim. Bir elementin, bir atomun arkadaşlar çekirdeğinden kaynaklanan enerjidir. Radyasyon enerjisidir. C. Nükleer enerjinin elektrik üretimi dışındaki iki farklı kullanım alanını yazınız. Nedir? Tıp alanında kullanılır nükleer enerji. Görüntüleme teknolojilerinde X ışınları arkadaşlar nedir? Röntgen için ya da PET-CT dediğimiz pozitron emisyon tomografisi ile görüntüleme olarak kullanılabilir. Başka nükleer enerjiyi nerede kullanırız? Denizaltılar için nükleer reaktör olarak kullanılır arkadaşlar. Sonuçta o da aslında elektrik motorlarını çalıştırmaya yardımcı olmuş oluyor. Ve başka ne diyebiliriz nükleer enerji için o zaman karbon 14 tarihleme metodu için yine izotopun yaşının hesaplanmasında bize yol gösterici olur diyelim. Ve son sorumuz, şekilde M kütleli cisim H yüksekliğinden yere paralel olarak ve hızıyla atıldığında yere ulaşıncaya kadar kinetik enerjisinin değişmediği gözlemleniyor. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Lütfen dikkat edin. Yere ulaşıncaya kadar kinetik enerjisi değişmiyormuş. Şimdi biz hava sürtünmesi olmasaydı ne derdik? Mesela bunun hızı zamanla artarak aşağıya iner derdik, değil mi? Atış bilgisinden onu hatırlıyorsun. Ama soru ne diyor sana? Bunun her an arkadaşlar hani aynı kütleden bahsediyorsak 1 bölü 2 mv karesi sabit kalıyor diyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Demek ki sürtünmeden dolayı enerji kaybı var. Şimdi cismin mekanik enerjisi nasıl değişmiştir? Nedenleriyle birlikte açıklayın. Cismin başlangıçta ilk enerjisi diyelim arkadaşlar. MGH kadar potansiyel 1 bölü 2 mv kare kadar kinetik enerjisi var. Ondan sonra şimdi devam ediyoruz. Bu cisim yere çarptığı anda arkadaşlar kinetik enerjisi değişmiyorsa yere çarptığında yani son durumda madem ki kinetik enerjisi değişmiyor sadece nesi oldu? 1 bölü 2 mv kare oldu arkadaşlar. İlk durumdakiyle aynı. Buradaki enerji kaybı ne kadar oldu? Potansiyel enerji kadar bizim cismimiz enerji kaybetti. Mekanik enerjisi nasıl değişmiştir? Azalmıştır. Niçin azalmıştır? Onun da şöyle yazalım. Mekanik enerjisi azalmıştır. Sebebi olarak da Hava direncinden dolayı diyelim. Yere ulaşıncaya kadar potansiyel enerjisi nasıl değişmiştir? Potansiyel enerjisi arkadaşlar ne oluyor? Hani formülü neydi potansiyel enerjisinin bu cismin? MGH'tı. H yüksekliği azaldığı için yere ulaşıncaya kadar potansiyel enerjisi de azalmış. Yazılıda arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum ama şunu söyleyerek yazılıya uğurlayalım sizleri. Formül manasında, açıklama manasında aklınıza gelen bilgileri lütfen düzenli olarak yazın. Kağıtlarınızı okunaklı yazın arkadaşlar. Bu ricayı da tüm meslektaşlarım adına yapmış olayım. Hepinize başarılar diliyorum.